Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nin kırk yedinci bölümünden hemen sonra kırk sekiz bölümünün birinci fragmanı geldi. Fragmanda en çok iki üç günde konuşulan ve biliyorsunuz o bebeğin benden olmadığını söyleyen Nilay'ın kocasını adeta Nilay'ı yıkmış olmuş. Ben senden boşanıyorum. Evet, o çocuk benden değil diye söylemesi iki üç günde en çok konuşulan ve yorumlar yazılan sahnelerden ve görüntülerden oldu. Evet arkadaşlar, evet bu görüntüleri şu anda size gösteriyorum. Görüntülerde adeta siz Nilay'ın kocasına, herkes yazıyor ki Nilay kocasına bunu yapmaz. Evet arkadaşlar, en çok söyleniyor ki Nilay kocasına bunu yapmaz. Evet arkadaşlar, siz ne söylüyorsunuz? Nilay'a kocasına bunu yapar mı veya yapmaz diye siz yorumlarını bekliyorum. Ve kim Nur, Nurseman Nilay'ın tarafında, kim kocasının tarafında ve onu siz şuraya yorum olarak bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben de en çok kırk sekiz bölümünde bu sahneyi en çok bekleyenlerden biriyim. kırk sekiz bölümde ikinci.